Arkadaşlar bu altıgenin çevresindeki rakamlar toplandığında yirmi dokuz elde edilmekte. O halde buradaki altıgenin çevresi de yirmi dokuz olmalı. Rakamlar toplandığında sekiz, on iki, on yedi, on dokuz elde ettim. sekiz, on iki, on dokuz elde ettim. O halde buradan A ile C'nin toplamı ne olmalı? on olmalı. Buraya geldim. Burası ne yaptı? on, on beş, on dokuz yaptı. Bu durumda buradan da B'nin değeri on gelmeli. A B C'nin toplamı bu durumda yirmidir. Doğru yanıt D seçeneğidir. Arkadaşlar beyaz hücrelere tam sayılar yazıldıktan sonra sarı hücrelere bu komşu beyaz hücrelerdeki sayıların çarpımı yazılmakta. Şimdi burada üç var, burada dört var. Çarpımları on iki yapar. O zaman burası ne olmalı? iki olmalı. üç ile ikinin çarpımı altı. O halde burası yedi olmalı. yedi ile ikinin çarpımı on dört. O halde burası beş olmalı. Ve bu durumda şu x ifadesi buradan iki çarpı dört çarpı beşten neye eşittir? kırka eşittir. Doğru yanıt D seçeneğidir. Arkadaşlar bu kreşte toplamda yüz x tane öğrenci olduğunu söyleyelim. Bu durumda kreşteki öğrencilerin iki bölü beşi bilgin olduğu için, bilginler sınıfında olduğu için burada kırk x tane öğrenci vardır. yüzde yirmi beşi bildiğiniz gibi yirmi beş x yapmakta. Çalışkanlar sınıfında yirmi beş x öğrenci ve kalanları ise sevimliler sınıfında yani otuz beş x tane öğrenci mevcuttur. Bilginler sınıfının yüzde ellisi yani yirmi x tanesi kızmış. Sevimliler sınıfının da yüzde kırkı yani on dört x tanesi kızmış. Çalışkanlar sınıfındaki kız öğrenci sayısının ne olduğunu bilmiyorum ama bu ifade bilginler sınıfındaki yirmi x tane kız öğrencinin yüzde neyine eşitmiş? altmışına eşitmiş. O zaman buradan da soru işareti ifadesinin on iki x olduğunu tespit ettim. Bunlar toplandığında arkadaşlar bana ne geliyor? otuz dört ne geldi? altı, kırk altı x geldi. İşte bu ifade yüz otuz sekize eşitse buradan x ifadesi üçtür. Bu durumda kreşteki öğrenci sayısı x yerine üç yazıldığında üç yüz gelecektir. Doğru yanıt D seçeneğidir. Arkadaşlar öncelikle şunu biliyorum. X sayısı y sayısından üç fazla. Yani x gördüğüm her yere y artı üç ifadesini rahatlıkla yazabilirim. Buraların her biri y artı üç olmalıymış. Ve üçüncü fidan ile altıncı fidan arası toplamda yirmi dört metre. Yani üç y artı altı ifadesi burada yirmi dörde eşit olduğundan y'nin değeri altı olmalıdır. X kaçtır diye sorulmakta. Y yerine altı yazıldığında x'in değeri dokuz gelecektir. Doğru yanıt B seçeneğidir. Arkadaşlar A marka kalem sayısı C marka kalem sayısının iki katıdır. O zaman C marka kalem sayısının x tane olduğunu söylersem A marka kalem sayısı iki x tane olacaktır. B ve D marka kalemlerin toplam sayısı A ve C marka kalem sayısının toplam kalem sayısının üç katıdır. Bu ikisinin toplamı üç x olduğundan B ve D marka kalemlerin toplam sayısı da dokuz x olmalıdır.
Kırtasiyedeki uçlu kalemlerin markalarına göre sayıcı dağılımı dairesel bir grafikte gösteriliyor. Bu grafikte A markasına ait daire diliminin merkez açısı sorulmakta. Toplamda arkadaşlar üç x yukarıda, dokuz x aşağıda, toplamda on iki x tane kalem var. Bunlardan iki x tanesi A kalemi. Bu ifadenin üç yüz altmışta kaç olduğu sorulmakta. Burası bir bölü altı yapar. Tabi ben buraya x yazarsam x'ler karışır. Buraya ne yapalım? Soru işareti yazalım. Bu durumda bir bölü bir bölü altı ifadesi soru işareti bölü üç yüz altmış olduğundan buradan soru işareti ifadesi altmış olarak elde edilir. Doğru yanıt D seçeneğidir. Arkadaşlar şu mesafenin soruda verilen bilgiye göre on sekiz olduğunu biliyorum. Şu mesafenin de ne olduğunu biliyorum? yirmi dört olduğunu biliyorum. Şimdi C eksi B farkı sorulmakta. Burada arkadaşlar şu açıya alfa dersek, burada tanjant alfa ifadesi basit bir işlem. Karşı bölü komşu on sekiz bölü yirmi dört eşit ve bu ifade altı ile sadeleştirildiğinde üç bölü dört olacaktır. Şurası C eksi B'dir. Benim aradığım değer x diyorum. Şu mesafenin de ne olduğunu biliyorsunuz? on iki olduğunu biliyorsunuz. Şurası da alfa açısıdır. Bu durumda tanjant alfa ifadesi burada x bölü on ikidir. Ve ben bunun üç bölü dört olduğunu biliyorum. İçler dışlar çarpımı yapıldığında dört x otuz altı x eşittir dokuz gelecektir. Doğru yanıt A seçeneğidir. Arkadaşlar altı ifadesini ne yapacağım? yedi, sekiz, dokuz yani üç defa çevireceğim. Bunu bir defa çevirdiğimde hemen dokuza ulaşabilirim. üçü geriye doğru saracağız. ikiye, bire, sıfıra ve dokuza getirdiğimizde dört defa sarmamız gerekecek. Bu beş ifadesini arkadaşlar dokuza ileri sararak götürebilirim. altıya, yediye, sekize ve dokuza yani dört defa sarmalıyım. Bu durumda toplamda on iki elde ettiğim için doğru yanıt C seçeneğidir. Arkadaşlar toplamda seksen tane soru var. Biz bu sorulardan x tanesine yanlış cevap verdiysek demek ki doğru cevaplarımızın sayısı seksen eksi x'tir. Bu durumda ben doğru cevaplarımın sayısından ne yapmalıyım? Yanlış cevaplarımın dörtte birini çıkartıp net hesaplamalıyım. Ve bu ifadeyi beş ile çarptığımda bana iki yüz yetmiş beş puan gelsin. beşe böldüm, beşe böldüm. Burası elli beş geldi. Buradaki ifade seksen eksi beş x bölü dörttür. Ve bu ifadenin elli beş olduğunu biliyorsam hemen bir yer değiştirme yapın. Burası yirmi beş gelir ve bu ifade beş x bölü dörde eşittir. Buradan da arkadaşlar x ifadesinin yirmi olduğu bulunur. Doğru yanıt C seçeneğidir. Arkadaşlar iki tane kalemimiz var. Bu kalemlerden bir tanesi yüz x lira iken bir tanesi yüz y lira. Ne yapıyoruz? Bu kalemlerin tamamına yüzde yirmi indirim uyguladığımızda bu kalem seksen x'e, bu kalem de seksen y'ye düşüyor.
Ve arkadaşlar ucuz olan kalemin şu olduğunu varsayalım. Bunun üzerinden bir yüzde on daha indirim uyguladığımızda bu ifade yetmiş iki y'ye eşit. Bu durumda toplam ödediğim ücret seksen x ile yetmiş iki y'nin toplamı ve bu ifade kırk altıya eşit. Peki neyi biliyorsunuz? Burada eşit miktarda indirim yapıldığını, yani yirmi x ifadesiyle şuradaki indirim miktarı olan yirmi sekiz x'in pardon yirmi sekiz y'nin birbirine eşit olduğunu biliyorsunuz. O halde yirmi x ifadesi burada yirmi sekiz y'ye eşitse bu ifade dört ile genişletildiğinde seksen x ifadesinin bu durumda bunu dört ile genişletirsem seksen ne olduğunu bulacağım? yüz iki y olduğunu bulacağım. Bu durumda seksen x yerine yüz iki y yazıldığında yüz iki y, bunu doğru mu yaptım? Bir hemen bir kontrol etmek istiyorum. dört ile çarptığımızda yüz on iki y olur. O zaman burası da yüz on iki y olacaktır. Artı burada yetmiş iki y vardır. Ve bu ifade kırk altıya eşittir. İfade toparlandığında burası yüz seksen dört y'ye gelir. Ve bu ifade burada kırk altıya eşittir. Bu durumda arkadaşlar bu iki ifade arasında hemen şunu görebilirsiniz. kırk altıya böldüm bir kaldı. kırk altıya böldüm dört kaldı. Yani y'nin değeri buradan bir bölü dört yani sıfır nokta yirmi beş geldi. Y'nin değeri sıfır nokta yirmi beş olduğuna göre burada arkadaşlar ben yirmi sekiz y'lik indirimin neye karşılık geldiğini görürüm. Y yerine sıfır nokta yirmi beş yazıldığında yediye karşılık geldiğini görürüm. E buradaki indirim miktarları birbirine eşitti. O halde bu da yedidir. Toplam indirim miktarı on dörttür. Doğru yanıt C seçeneğidir.